Hani Üstad şeyi sadakat üzerinde fazla duruyordun. Şimdi bir kardeşim birisi sordu da. Şimdi bir zaman Afyon hapisinde Hüseyin Tabancalı isminde bir ağabeyimiz vardı. Hapse girmiştin. E, hapiste, Nurculuktan hapisten, e, şeyde, Balıkesir'in Dursun Bey kazasında. E, bir zaman sekiz, on, yedi sekiz sene sonra Isparta'ya geldi. Ben de tanıdığım için çok samimi alakadar oldum. Sakallı, mübarek bir abimiz. Hemen Üstad'a dedim, efendim, Hüseyin Tabanca ağabeyle gelmiş dedim. Üstad'a ziyarete gelmiş dedim. Yoktu, böyle tabanca neymiş geçer dedi. Ben efendim, onu tanıtmaya uğraşıyorum. Hani üstadım diyorum, işte şöyle de sakallıdır, birinci koğuştaydın, namaz kıldırır, yazı yazdırır. Yoktu, böyle talebem tanımıyorum ben. Ben de istiyorum ki ustad kabul etsin onu. Kapının arkasında yazı vardı. Uzak yollardan gelip de beni benimle görüşmek isteyen kardeşlerime beyan diyorum yine. Beni görmekte bir sefer istifade ederseniz, Risale-i Nur'u okumak on sefer istifade ederseniz. Hatta beni satırlar içinde görebilirsiniz dedin. Onları okudum, yazıyı okudum. Üstad'a tekrar ettim. Üstad kısa boylu, sakallı falan tarif ediyorum ben. Üstad tanımak istemiyor. Beni kovdu. Hadi dedim. Yat. <laughs> Sen de almıyorum dedim. Çıktım, abi dedim, giremedim kusura. Çünkü ustad yalan izin yok diyordun, tevil izin var dedin. Evvelki giremediklerimi, korkma öyle. <laughs> Evvelden giremediklerimi o zaman söyledim. Ustadım evvelden girememiştik, giremiyordum çok zamanlar ya. Dedim içeri giremedim, kusura bakmayın dedi. Gitti. Ya abi nerede oturuyorsun dedim. Hangi oteldesin? Nuri Bey'in oteldeyim dedi. Pala, Saray Palas'ta gittim. Zübeyir Bey söyledim. Zübeyir Bey dedi kardeşim çok büyüğüm dedi. Sen bunu takip et dedi. Gittim. Abi dedim ya bir zaman seni ustada tanı söylemiştim. Usta seni hatırlayamamıştım dedim. Hani o, şimdi olan hadise değil de başka zaman söyledim. Dedi kardeşim, kardeşim böyle. Dizlerini vurmaya başladı. Ah kurban oldum usta dedi. Ah dedi. Usta beni tabi tanımaz dedi. Ben Nurcu'yla alakam kalmadı dedi. Ben halife oldum, şeyh oldum dedi. Ben de halife oldum dedi. Hani Usta Hazretleri Risale-i Nur'unda başka işle meşgul oldu, kabul etmez. Hani bütün zerratımıza hizmeti inşallah. Madem Ustad kıyamete kadar Risale-i Nur baki diyordun. Dünyanın kanunu Risale-i Nur olacak diyordun. Ve Ustad sadakat üzerine çok duruyordun. Bak diyordu, benim mesleğim dedi sahabe mesleği. Benim mesleğim sahabe mesleğim bir cilvesiz diyordu. Benim meslekte aç kalmak var, hapislik var, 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 var.
Abdülkadir Geylani geçse ki ne? Say. Bir günde bir milyon mürdün olacak ise ki ne? Biraz meslek ve meşrebi değiştir. Hani tarikata gir. Gel. Bir günde bir milyon mürdün olacak. Şu rahatlık var var dese ki ne? Ben diyeceğim ustadım ya ustadım ben senin yerini öperim. Ben ustada hakikaten böyle ders aldım, böyle gitmem mecburum. Getir Kur'an'ı diyor. Biz de getir Kur'an. Vallahi da billahi ustadım senin meslek meşrebinden ayırmadı çok güzel. Hani yemin ettik. Hatta diyordun Abdül yine birinde yine dedi Abdülkadir Geylani geçse. Say. Sen biraz mesleğinden taviz ver. Mesleğinden taviz ver. Şu kadar kitap okuyacakların var. Şu kadar kitaplar neşredecekler olacak. Eğer ki ne taviz vermezsen hapislik var, zulüm var, işkence var, var, var. İse ben dedim ben bir talebimde olsa taviz vermeyeceğim diyordu. Ben Risale'ne kanaat edeceğim diyordu. Size Risale'ne kanaat edin dedi. Elhamdülillah öyle kardeş.